Dün çarşaf konusu üzerinde durmamızın sebebi nedir? Üstad durun diyor. Tesettür Risalesinde bu zamanın fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki o fitnenin en büyüğü ve cazibedarı kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor, ihtiyarı selbedip pervane gibi sefahat ateşlerine atıyor. Ve bu kadınların en mühim mahareti etini teşhir etmesidir. Cazibe kanunu var. Allah kadınla erkeği birbirine karşı cazip yaratmış ki nesil devam etsin. Kadın her tarafını açıp sokakta geziyor. Erkek ağır tahrik altına giriyor. Cinayetlerinin %90'ı bu yüzdendir. Adam kızına hakim olamıyor. Kızı böyle geziyor. Mecbur kalıyor kızını öldürmeye. Asr-ı saadette kız çocuklarını öldürmelerinin sebebi bu. O zamanda da kadınlar böyleydi. Adam benim bu çocuğum büyürse şimdiki yaptıklarını yapanlar gibi yapacak. O halde şimdiden öldüreyim diyordu. Bu kadının cemiyette zararsız hale gelmesi ancak çarşafla mümkün. Çarşaf üzerinde onun için durduk. Bıçaklı bacaklarını diyor işte, bıçaklı bacaklarını Amazon kadınlarına benzerek bıçaklı bacaklarını ki ahirette yılan olacaklardır onlar diyor. Safiye Ana Allah ona rahmet etsin, keşif ehliydi. Diyordu böyle kendini teşhir edenler daha son nefesini verir vermez azap melekleri gelir, testere ellerinde, satır ellerinde doğrarlar. Bacağını doğrarlar, kolunu, bacağını, kafasını, gövdesini paramparça ederler. Ziftli kaynakların içine atar, kaynatmaya çalışırlar. Ziftli kazanların içine atıp kaynatmaya başlarlar. Daha ilk mezara girmeden. Keşif ehliydi. Bunları bundan kurtarmanın çaresi tesettürdür. Memleketimizde tesettür de çarşafla oluyor. Hiç kimse kusura bakmasın. Manto tesettür değildir. Manto İsmet İnönü'nün dediği gibi sola yanatmak için, sağa yanaşmak için, sağa dönmek için sağa yanaşmaktır trafik kaidesi. İsmet İnönü öyle demiş. Sağa dönmek için sağa yanaşınız. Manto sağa yanaşmaktır. Entarili gezmekten üstündür ama tesettür değildir. Durduğumuzun sebebi bu.